Merhabalar. Bu videomuzda bir hayvan hücresi modelini yapmaya çalışacağız. Peki neden hayvan hücresi ve modeli? Disiplinler arası bir çalışma yapalım istedik. Hem Fusion 360 ile ilgili bir uygulama yapmış olalım hem de fen bilgisi dersiyle birlikte bir kazanım pekiştirme, bir tekrar anlamında değerinde bir uygulama yapalım istedik. Burada hücre modelini oluştururken bir kanvas üzerinden çalışacağız. Kullanacağımız görseli de Milli Eğitim Bakanlığı'nın 7. sınıf Fen Bilgisi kitabının içerisine aldık. Hatta burada daha önce biz derslerde yapmış olduğumuz basit bir hayvan modeli var. Bunu şimdi hep birlikte yapacağız. Öncelikli olarak yeni bir proje sayfamızı açtık. İlk olarak bir resim, bir görsel atmamız gerekiyor. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz MEB kitabından aldığımız hayvan hücresinin görseli burada. Aynı zamanda bitki hücresi de çalıştık. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz bugün hayvan hücresi çalışacağız. Resmimizi, görselimizi seçtik ve biz Fusion 360'a şu an boyutumuzu belirteceğiz. Ve şu an XZ koordinat, XZ düzlemini belirttik. Ve şeklimiz, görselimiz çalışma alanımıza geldi. Bunun birimleri çok küçük şu an. 1 milimetre, 1 milimetrelik bir scale'i var şu an burada. Biz bunları 50 milimetre yapalım ki çalışmamız biraz daha göze gelir olsun. Bunları hemen 50 milimetreye 50 milimetre X scale ve Y scale'i düzenledik. Şu an görselimiz daha net bir şekilde ortaya çıktı. Eğer istersek kanvasımızın opasitesini, yani görünürlüğünü de arttırıp azaltabiliriz. Şu anda default değeri olarak %50'de gözüküyor. Bu bizim için yeterli şimdilik. Biz başka herhangi bir şeyle oynamayacağız. Herhangi bir şeyle değişiklik yapmayacağız. O zaman OK'yi tıklıyoruz ve şu anda kanvasımız hazır. Şimdi biz bunun üzerinde bir çizim yapacağız. Bir nevi kopya çekmek gibi bir şey olacak aslında. Buradan yapabilmek için tabii bunu öncelikli olarak bir Create Sketch'e tıklamamız gerekiyor ve hangi düzlemde çizim yapacağımızı belirtmemiz gerekiyor. Yine XZ düzlemini seçiyoruz. Şu an resmimiz hazır. Bizim önümüze geldi. Şimdi burası dikkat ettiyseniz yani hücrenin zar bölümü biraz değişik bir şekil. Yani herhangi bir standardı olmayan Duruma göre şekillenen bir görüntüsü var. Bunu standart çizgi, kare, işte dörtgen veya circuit yani daire komutlarıyla çizemeyiz. Bunun için en ideal komut Fusion 360'ta benim çok sevdiğim spline komutu. Çünkü spline komutu bizi her durumda kurtaran bir komuttur. Çok esnek bir çizim imkanı verir bize. Bakın şu görüyorsunuz mesela. Çok rahat bir şekilde buradan çizimlerinizi spline'la istediğiniz esneklikte yapabiliyorsunuz. Ve çok da güzel sonuçlar elde ediyorsunuz spline komutuyla. Biz şu anda hücre zarını oluşturmaya başladık. Ve çok çabuk bir şekilde de bitirebiliyorsunuz spline'la. Çünkü herhangi bir ölçüsü, açısı olmadığı için rahatlıkla çizip işleminizi tamamlıyorsunuz. Şimdi bitirmek üzereyiz ve başladığımız noktada bitiriyoruz ki burada bir kapalı alanımız olsun. Kapalı alan olmadığı müddetçe herhangi bir extrude'lama yapamıyoruz çünkü. Yani bize izin vermiyor Fusion 360. O yüzden bunu kapattığımızdan emin olmak zorundayız. Yoksa sorun yaşayabiliriz. Şimdi biz hücre zarını çizdiğimize göre bu hücreye bir boyut kazandıralım. Zaten şekilden de dikkat edeceğiniz üzere bir hücreyi ortadan ikiye bölmüşler gibi bir durum var. Biz de bu şeklin alt kısmına bir katı model durumu verelim ki bu izlenimi biz de sağlamış olalım. Şimdi bizim iki boyutlu işimiz bitti. Şimdi üç boyut moduna geçmek istiyoruz. O yüzden Finish Sketch diyorum. Buradan her zaman olduğu gibi klasik Extrude komutumu seçiyorum. Aynı zamanda şuradan ben 3 boyut küpümden, öyle ifade edelim, 3 boyutlu küpümden şeklimi biraz açılı ve meyilli hale getiriyorum ki şuradan ok sembolümü görebileyim. Çünkü burada benim için en basit katı model oluşturma seçeneği buradaki ok. Tabii ki menüden de yapabilirsiniz ama bu okla bizzat yaptığınız işlemi de görebiliyorsunuz. Ondan dolayı ben daha çok bu oku kullanmayı açıkçası tercih ediyorum. <clears throat> Şu anda 20 santimetrelik bir derinlik kazandırdık. Bir katı haline getirdik. Burada OK dediğimizde bakın şu an benim hücremin bir artık katı model durumu söz konusu. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Hücremin sınırları çok keskin. Bu sınırları biraz daha yumuşatabilirim ben. Peki bunu nasıl yapacağım? Yukarıda fillet diye bir komutum var ki fillet'ı biz iki boyutlu çizimlerde de incelemiştik.
Fillet komutuna tıkladığımda yine her zaman olduğu gibi menü açılıyor karşıma ve bana nereyi, hangi köşeyi yumuşatmak istediğimi soruyor. Ben gelip o köşenin üzerine, yumuşatmak istediğim köşenin üzerine tıkladığımda yine o meşhur okumuz ortaya çıkıyor ve bu okla bakın şöyle bir yumuşatma işlemi yapabiliyorum. Artık benim hücremin kenar kısımları da doğasına uygun olarak daha böyle yumuşak hatlarla devam ediyor. Buna okey diyorum. Artık bu kısmı da bitirdim. Bir de kitabımın bakın üst kısmından daha net görüyorsunuz. Sitoplazmayı mavi olarak betimlemiş burada. Biz de öyle bir şey yapalım. Hücremizi şöyle bir çevirelim. Şuradaki koyu gri yerine bir mavi renk ataması yapalım buraya. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Modify menüsünden Appearance komutuna geliyoruz. Kısa yolu A'ymış. Şöyle tıkladığımızda yine meşhur menülerimizden biri açıldı. Burada birçok seçeneğimiz vardı biliyorsunuz. Biz basit boyama işlemi yapacağımız için Paint'e geliyorum ben. Paint menüsüne tıklıyorum. Buradan Glossy menüsünde benim için çok uygun renk seçenekleri var. Şuradan Blue'yu seçip hücremin üzerine getirdiğimde bakın artık benim hücrem mavi renge dönmüş oluyor ve şimdilik bunu kapatıyoruz. Ve hücremin organelleriyle devam edeceğim çizmeye. Şimdi bir numarada kitapta bir numaralı belirtilen organelimiz ribozom. Derslerde biz tabi sadece ribozomla bırakmıyoruz bunu. Ribozomun görevlerini de söylüyoruz tek tek öğrencilerle birlikte. Biliyorsunuzdur ribozom protein senteziyle görevli bir organeldir. Şekli neredeyse ideal bir daire görünümünde. O yüzden ben de circle komutunu seçerek ribozomlarımı hızlıca tamamlayabilirim. Ribozomun rengi şöyle açık yeşil veya işte bazı öğrenciler sarı diyorlar mesela, açık sarı diye. Ben hiç tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde beyaz olduğunu söyleyip renklendirme esnasında da beyaz rengi kullanıyorum. Şimdilik ama iki boyutlu halini bir çizelim, bir oluşturalım. Şunların. Bir de hücremin sol tarafında da iki tane ribozom resmedilmiş. Onları da bir daire haline getirelim. İşlemimiz tamam olsun. Evet, ribozomlarımı hallettim. İkinci sırada belirtilen organelim Golgi cisimciği. Golgi cisimciğini de bakın uçları daire şeklinde muntazam. Aralarda da böyle yaya benzeyen bir birleştirme özelliği var. Şimdi uçları ben daire yapacağım burada ve sonrasında da bu iki daire arasındaki o birleştirmeleri de arc komutuyla tamamlamış olacağım.
Bunları da yine hızlı bir şekilde yapıyorum. Golgi cisimciğinin rengini dikkat ettiyseniz kırmızıya yakın bir renk. Biz de zaten bunu 3 boyutlu hale getirirken kırmızı renkle boyayacağız birazdan. Evet, daire kısımlarımı tamamladım. Bu biraz küçük oldu ama çok önemli değil. Buradan Create menüsünden Arc ve Three Point Arc'a geliyorum. Şuraları şöyle birleştiriyorum. Şimdi bu birleşme noktalarını isteyenler trimle açabilirler şu kısımları. Ben onunla uğraşmayacağım. Çok fazla uzamasın diye videomuz. Ama isteyen arkadaşlarımız bunu da yapabilirler tabii. Şu ikisini de yapalım ve Golgi aygıtımızda ya da Golgi cisimciğimizde iki isim var biliyorsunuz. İşimizi bitirelim. Şöyle bir, bunların isimleri de çok orijinal zaten organellerimizin. Hele bir 4 numara organelimiz var ki endoplazmik retikulum. O tam bir efsane zaten. Evet. Golgi aygıtımızı da tamamladık. Üçüncü sırada benim en çok sevdiğim mitokondri enerji santrali hücrenin. Bu da yine spline ile çok rahat bir şekilde tamamlanabiliyor. Şöyle geliyorum. Hızlı bir şekilde. Buna bazı öğrencilerim hocam sosisliğe benziyor diyorlar. Bazı öğrenciler yer fıstığına benziyor diyorlar. Bununla ilgili birçok iddia var. <laughs> Ama biz tabii mitokondriyi hızlıca şimdi tamamlayalım. O iddiaları yine öğrencilere bırakalım. Evet, mitokondrimiz de tamam. Enerji santralimiz hücre için. Dördüncü sırada efsanemiz endoplazmik retikulumumuz var. Tamam, hemen bunu da bir yine spline komutuyla hızlı bir şekilde oluşturmaya çalışalım. Çizgiler üzerinden geçerken çok özenmiyorum. Çünkü bu hani videoyu o zaman bayağı keşmekeş hale getiririz. Onun için hızlıca yapmaya çalışıyorum ki zaten spline bana bu konuda da kolaylık sağlıyor. Şöyle hızlı bir şekilde başladığım noktadan bitiriyorum endoplazmik retikulumumu. Bir diğer parçasını da halledelim. Şu şekilde. Endoplazmik retikulumun rengi biraz koyu yeşille kahverengi arasında bir renk. Ben onu yeşil yapacağım düzenlemeyi gerçekleştirirken. Şöyle hemen bir oluşturalım. Yeşil tike tıklamayalım. Ona tıklarsak çünkü spline komutundan çıkıyoruz ve sadece çıkmakla kalmıyoruz. Bu sefer tekrar kapalı bir bölge oluşturmaya da biraz zorlanıyoruz. Evet, şuradaki hemen ikinci hatta üçüncü parça endoplazmik retikulumumuzu da bitirelim. Şöyle.
Evet. Peki endoplazmik retikulumun görevi ne? Ondan da bahsedelim. Endoplazmik retikulumun görevi hücre içi madde iletiminden sorumlu organel. Zaten bunları da tipi malum görüyorsunuz. Bir nevi yol, hatta iletken tel gibi bir görüntüsü var. Bu organelimiz de tamam. 5. organelimiz koful. Kofulumuz bizim silor. Yanlış hatırlamıyorsam bir de bunu tabi spline'le yapmamıza gerek yok. Circle'la da çıkartabiliriz bunun şeklini. Şöyle geldim hemen. Hücre içerisindeki depo gibi düşünebilirsiniz bunu. Sonrasında 6 numaralı organelimiz lizozom. Lizozomu da hallettik. Sonra geliyoruz 7 numaralı organelimize sentrozom. Sentrozom üreme ile ilgili, üreme ile görevli olan organelimiz. Tüm organelleri şu an tamamlamış durumdayız. İsterseniz bunu bir ya da hepsini birden bitirelim. Şimdi bir çekirdeğimiz kaldı ortada. Hücre çekirdeğimiz. Hücre çekirdeğimizi de yine circle komutuyla yapabiliriz. Geliyorum circle'a. Bu da muntazam bir daireye benziyor. Çoğu öğrencimiz de bunun bir yumurta olduğunu iddia ediyorlar ki haksız da sayılmazlar. Bu da şu da etrafındaki çekirdek sıvısı. Bunu da bir elips komutuyla halledebiliriz kısaca. Şöyle hemen bir merkez belirleyelim kendimize. Elipsin birinci yarıçapı, ikincisi de birinci çap ve ikinci çapı. Onu da halletmiş durumdayız şu anda. Ve artık biz çizdiğimiz bir şey, unuttuğumuz bir şey kalmadıysa bunu artık finish sketch deyip modelleme işlemine geçebiliriz. 3 boyutlu küpümü yine eğimli hale getirdim. Buradan extrude komutumu seçtim. Sırayla tıklıyorum. Endoplazmik retikulumuma geldim. Buradan lizozomumu, Golgi cisimciğimi tek tek seçiyorum buradan. Şöyle. Burada dikkat edilmesi gereken husus, yaptığınız bu modelleme işlemlerini mutlaka ama mutlaka new body olarak yapmanız. Eğer new body yapmazsanız renklendirme işlemini yapamazsınız ve tüm işlemler hepsi birden olacak şekilde, yani renklendirme yaptığınız an hepsi birbirine karışacak ve aynı renk olacaktır. Orada dikkatli olmanız gerekiyor mutlaka. Şimdi bütün hepsini sanırım seçtik. Bakıyorum şöyle yine tekrardan. Evet, sanırım seçmediğimiz herhangi bir organelimiz yok. Şu meşhur okumuzu tutup şöyle yukarıya doğru kaldırdığımızda sanki bütün üç boyutlu şekillerimiz tamamlanmış oldu. Çekirdek sıvısını şimdilik bırakıyorum. Onu biraz sonra değerlendireceğim. Sebebi de çekirdekle birlikte aynı anda yükselmemesi. Çünkü aynı anda yükselirse bu sefer bir kod farklılığı olmuyor. Ondan dolayı bunu en sona bırakıyorum. Biraz daha büyüksek çok mu fark eder acaba diye bakıyorum. Evet, çok fazla fark ediyor. Bir tık aşağı indirebiliriz. 2,5 santim yeterlidir zaten. Şimdi burada önemli olan kısım, tekrar etmek istiyorum. Operation kısmı. Extrude'daki operation. Sebebi de şu. Bunu join yaparsanız herhangi bir renklendirme yapma şansınız kalmıyor. O nedenle bunu new body olarak seçmeniz gerekiyor. New body seçtiğiniz zaman bakın direkt renkler değişti. Join yaparsanız bakın tüm yapmış olduğunuz extrude işlemleri mavi renge boyanıyor. Neden? Çünkü bu hücrenin body'siyle aynı olarak kabul ediyor Fusion bunu. Ama siz bunu new body olarak belirtirseniz bakın şu an artık koyu gri bunlar ve mavi olan hücre body'sinden ayrı bir durumda şu an değerlendiriliyor. Buna OK dediğinizde şu an organellerimizin tamamı 3 boyutlu hale geldi. Yalnız şurada bizim yumurta şey çekirdek <laughs> yumurta diyorum. Çekirdek kısmımızda bir sıkıntımız var. Çünkü bunun kenarları biraz sert. Aynı şeyi lizozom, koful ve diğer şeyde mitokondri için de söyleyebiliriz. Sentrozom için de belki düşünebiliriz ama burada önceliği olan çekirdeğimiz. Bunu bir yumuşatmamız gerekiyor. Yine fillet'ı seçiyorum. Kenarımı belirtiyorum. Şunu hafif şöyle yumuşattığımda tam bir çekirdek görünümünü elde etmiş oluyorum. Aslında aynı işlemi lizozom ve koful için de yapalım. Hatta mitokondriler için de yapalım. Daha hoş bir görüntüsü olsun şekillerimizin. Şöyle belirttiğim kenarı şöyle hafif bir o kadar. Ha, şu iyi. Evet. Lizozomumu hallettim. Kofuluma geliyorum. Kofulda da bir ufak operasyon yapalım. Şöyle inceden. Evet, bu da tamam. Mitokondrilerimizi de yapalım. Onun sonrasında artık renklendirme işlemine başlayalım. Şöyle mitokondrilerimizi de hallediyoruz. Sonra buraya geldik. Tekrar bir fillet. Tekrar köşeyi gösterdim ve şöyle hafif bir yumuşatma işlemi yaptıktan sonra artık renklendirmelerime geçebilirim. Şöyle kenara çekiyorum çünkü birazdan menü açacağım. Modify'a giriyorum. Buradan Appearance'ı seçiyorum. Appearance'dan önce ribozomlarımla başlayayım. Ribozomları beyaz olarak düşünmüştük. Şöyle yakınlaştıralım hatta daha kolay olsun. Şöyle ribozomlarımı tek tek beyaz hale getiriyorum. Şu şekilde. Evet.
Evet, şurada iki ribozomum daha vardı. Bunları da hemen şöyle, evet, kırmızı, beyaz hale getirdim. Şimdi Golgi de sıra. Golgi'yi kırmızı yapacağım. Şu şekilde. Evet. Bitmek üzere şimdi. Evet, Golgi de tamam. Bundan sonra mitokondri var. Mitokondriyi daha çok gri tonunda yapmak istiyorum. Açık ya da gri tonu ile ilgili bir seçeneğim var burada benim. Ben bunu koyu gri yapmak istiyorum. Şöyle tutup çektiğimde koyu gri haline getirdim. Endoplazmik retikulumumu yeşil diye düşünmüştük zaten. Onu hemen bir yeşile bir boyayalım. Bu da tamam. Kofulum yine beyaz olsun. Buradan beyazı alıyorum. Aslında yukarıdan da alabilirsiniz. Bu projede kullandığınız renkleri hemen burada sıralıyor zaten Fusion. Şuradaki lizozomumun rengi şu an tam hatırlayamadım ama sanırım bir açık gri gider buna. Şöyle bir hafif bir açık gri yapabiliriz. Sentrozomumu yeşil yapacağım. Şöyle hemen atıyorum üstüne bir yeşili. Tabii ki çekirdeğimde sıra. Çekirdeğimi de sarı renkte düşünüyorum. Ki zaten orijinalde de öyleydi. Şimdi şu etrafımızdaki, şunu bir kapatalım. Çekirdek sıvısını da bir halledelim. Şimdi yine hemen Solid'e giriyorum. Buradan çizim yapacağım bölgeyi seçiyorum. Hemen hızlıca bir elips komutunu aldım. Elips komutundan şuraya bir elips çizimi yapacağım. Şöyle basitçe. Evet, şu yeterli benim için. Buna yine finish sketch diyorum. Şimdi buradaki çekirdeğin modelini 2,5 santim yapmıştım. Şimdi bunun modelini de 2,5 santimin altında yapmalıyım ki bunun bir çekirdek sıvısı olduğu anlaşılsın. O zaman ne yapacağım ben? Yine extrude komutuna girip buradan yükseltmek istediğim kısmı seçip şuradan hafif bir kaldırdığımda burası direkt 2,5 santimetreye geliyor. Çünkü orada bir standart oluşturuldu. Ben bunu 10 yapıp 1 santimetrede tutuyorum. Buna da bir cut değil, bu yine new body olarak belirtiyorum. OK dediğimde bakın hemen burada bir çekirdek sıvısını oluşturdum. Şurada görüyorsunuz. Bunu da yine bir hafif yumuşatmak istiyorum. Çok hafif olsa yeterli benim için. Evet, bu güzel. Buna OK dedim ve en son yine bir renklendirme yapalım. Sarı renk. Şöyle tutup Buraya attığımda şu an hücremin, hayvan hücremin 3 boyutlu modellenmesi tamam gözüküyor. Yalnız görüntüm çok net değil dikkat ettiyseniz. Şöyle baktığınızda biraz alttaki resimden dolayı bir karmaşa var burada. Bunu engellemek için resmi artık kaldırabilirim diye düşünüyorum ve daha net görmek istiyorum çünkü yaptığım modeli. Geliyorum, ilk iş biliyorsunuz hayvan hücresinin görseliydi. Buna sağ tıklıyorum. Timeline'ımda tabii bu. Sağ tıklayıp delete dediğimde bakın yaptığım hücrenin modeli çok daha net bir şekilde karşıma çıkıyor burada. İşte bakın ribozom net bir şekilde ortada. İşte Golgi, mitokondrilerim, endoplazmik retikulum, koful, lizozom ve sentrozom. Aynı zamanda da sitoplazmam, hücrenin sıvısı yine bu mavi zemin üzerinde temsil ediliyor. Şimdi biz bunu robotik kodlama dersinde yaptıktan sonra bir de ölçme değerlendirme yapıyoruz. Zaten bunun amacı, bu dersin amacı, fen bilimleriyle disiplinler arası çalışma yapmamızın amacı öğrenmenin pekiştirilmesi olduğu için ölçme değerlendirmesi zaten düşünülemez bu iş. Bununla ilgili Kahoot'ta bir 10 soruluk böyle eğlenceli bir test hazırladık. Dersin son 10 dakikasında öğrencilere de bunu uyguladığımızda öğrenmenin ne aşamada gerçekleştiğini, hatta öğrenmenin ne aşamada pekiştirildiğini de orada gözlemleyebiliyorsunuz. Kahoot'la ilgili, yani bu Kahoot'ta hazırladığımız testin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Eğer ki öğrencilerinize bu tarz bir uygulama yaparsanız derste veya öğrenci arkadaşlarımız böyle bir tekrar çalışması yaparlarsa kendilerine, en azından kendilerine bir değerlendirme olarak bu Kahoot'taki testi de kendilerine uygulayabilirler. Bunun yanı sıra şöyle bir bitki hücresi çalışması da yapabilirsiniz. Onunla ilgili herhangi bir video çekmeyeceğiz. Hatta bitki hücresi çalışmasının da yanı sıra arkadaşlar tek tek organellerin de modellenmesini de yapabilirsiniz. Bakın bu bir bitki hücresinin modeli. Bunda işte kloroplastlar falan var. Farklı organellerimiz var. Bir de şöyle tek tek organel modellemeleri var. Mesela biz mitokondriyi yaptık burada. Bu mitokondrilerin modellemelerini tek tek yaparak 3 boyutlu yazıcıdan çıktı aldık ve bunları sonrasında bir hücre tabanı yapıp onun üzerine yerleştirmeye çalıştık. Bunun boyamalarını falan da yaptık. Daha böyle eğlenceli olsun diye. Genel itibariyle hücre yapısı ile ilgili bilgisayar bilimi, robotik kodlama bilimi ve fen bilimi disiplinlerinin bir araya getirerek böyle bir çalışma gerçekleştirdik. Umarım faydalı olmuştur. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.